Merhaba sevgili öğrenciler, Sinan Hoca kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde verilmeyen toplananı bulacağız. Defteriniz önünüzde ise not tutmaya başladıysanız haydi dersimize başlayalım. Derse başlamadan önce sizden bir ricam olacak çocuklar. Videoyu durdurun, örneği önce kendiniz çözün. Ardından videoyu devam ettirirseniz bu şekilde konuları daha iyi pekiştirirsiniz. Haydi başlayalım. İlk örnekte birinci toplanan 1524, ikinci toplanan bilinmiyor. Toplam 2816. Birinci toplanan değil mi çocuklar? İkinci toplanan, ilk örnekte bunları hatırlatalım. Diğer örneklerde zaten yazmayacağız. Sonuçta toplam. Birler basamağını bularak başlayalım. 4'e kaç eklersek 6 eder? Evet, 4'e 2 eklersek 6 eder. Onlar basamağına geçelim. 2'ye kaç eklersek 1 eder? Burada işler değişiyor çocuklar. 2 birden büyük olduğu için 2'ye kaç eklersek ekleyelim 1 etmez. Toplananın toplamdan büyük olduğu durumlarda eldeli bir toplama işlemi var demektir çocuklar. 2'ye kaç eklersem 11 eder demeliyim. 2'ye kaç eklersek 11 eder? 9. 9, 2 daha 11. 11'in 1'i. Bakın 11'i yazdım. 11'in 1'i buraya geldi. Bu 1'i de elde olarak 5'in üstüne yazıyoruz yüzler basamağına. 9, 2 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. Yüzler basamağını toplarken de önce birinci toplananı toplayacağız. Ardından eldeyi toplayacağız. İkinci toplananı bulmak için acele etmeyeceğiz. 5, 1 daha 6. Kaç eklersek 8 eder? 2. İkinci toplanan 2. Direkt 5 kaç daha 8 eder dersek cevabı yanlış bulmuş oluruz. Eldeyi eklemeliyiz öncelikle. 5, 1 daha 6, 2 daha 8. Binler basamağına geçelim. Yüzler basamağından herhangi bir elde gelmedi. 1'e kaç eklersek 2 eder? 1. Evet çocuklar, verilmeyen toplanan 1292. Anladıysanız diğer örneklere geçelim. Diğer örneklerde konuyu iyicene pekiştireceksiniz. Birinci toplanan 4525, ikinci toplanan verilmemiş, toplam 7016. Birler basamağından başlıyoruz toplamaya. 5'e kaç eklersek 6 eder? 1. Onlar basamağına geçelim. 2'ye kaç eklersek 1 eder? Deminki örneğin aynısı çocuklar. Bakın 2'ye kaç eklersek ekleyelim 1 etmez. 2 birden büyük. 11'in 1'i diyebiliriz değil mi çocuklar? 9 eklersek 11 eder. 9, 2 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 5, 1 daha 6. Kaç eklersek 0 eder? 6 sıfırdan büyük. Burada yine bir onluk var değil mi? 10'un 0 anca buraya yazılabilir. 10'un 0 olması için de 6'ya kaç eklememiz lazım? 4. 5, 4 daha 9. Bir de elde 10. 10'un 0'ı elde var 1. 4, 1 daha 5, 2 daha 7. Yani binler basamağı 2. Cevap 2491. Diğer örneklere geçelim. Birinci örnekte ikinci toplanan verilmiş, birinci toplanan verilmemiş. Toplam 3065. Başlayalım toplamaya. 4'e kaç eklersek 5 eder çocuklar? 1 eklersek 5 eder. Birler basamağını bulduk. Onlar basamağını bulalım. 1'e kaç eklersek 6 eder? 5 değil mi? 1'e 5 eklersek 6 eder. Onlar basamağını da bulduk. Yüzler basamağını bulalım. 8'e kaç eklersek 0 eder? 8'e kaç eklersek ekleyelim 0 etmez. Burada bir onluk var değil mi? Yani 10'un 0'ı.
10'un sıfırı diyebilmemiz için 8'e kaç eklememiz gerekiyor? 2. 2'yi yazdık. 2, 8 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1. Önce verilen toplananla eldeyi toplayacağız. Ardından sonucu bulacağız. 1, 1 daha kaç eder? 2. 3 olması için kaç yazmalıyım binler basamağına? 1. 1, 1 daha 2, bir de elde 3. Cevap 3065. Diğer örneğe geçelim. Birinci toplanan verilmiş. İkinci toplananı bulmamız isteniyor. Toplamda 5262. Başlayalım. 4'e kaç eklersek 2 eder? 4 2'den büyük. Toplanan toplamdan büyük olduğu durumlarda eldeli bir toplama var diyorduk. 4'e kaç eklersek 12 eder diyeceğiz. 22 32 diyemeyiz. 22 olabilmesi için 18 olması gerekiyor. 18'de birler basamağına yazılmaz. Demek ki bu 22'nin ikisi değil, 12'nin ikisi. 12'nin ikisi olabilmesi için de 8 yazmamız gerekiyor. 8 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1, 5, 1 daha 6. 6 olabilmesi için kaç yazmam gerekiyor onlar basamağına? 0 değil mi çocuklar? 0 yazdığımız zaman 5, 1 daha 6, 0 daha 6. Onlar basamağını da bulduk. Yüzler basamağına geçelim. 3 kaç eklersek 2 eder? Yine onluk var. 3'e kaç eklersem 12 eder diyeceğiz. Kaç eklersek 12 eder çocuklar? 9. 9, 3 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. Verilen toplananla eldeyi toplayacağız öncelikle. 3, 1 daha 4. Kaç eklersek 5 eder? 1. İkinci toplanan 1908. Diğer örneklerle devam edelim. Bu örnekler 3 toplananlı toplama işlemi. Birinci toplanan verilmemiş, ikinci ve üçüncü verilmiş. Toplamda 7500. Bizden birinci toplananı bulmamız isteniyor. Fark etmiyor çocuklar. Yine aynı şekilde toplama yapacağız. Birler basamağından başlayalım. 4, 5 daha kaç eder? 9. Birinci toplananı bulabilmemiz için sonuca bakıyoruz. Sonuç 0. 9'a kaç eklersek 0 eder çocuklar? 9 sıfırdan büyük. Demek ki yine burada 10'un sıfırı devreye giriyor. 10'un 0 olabilmesi için de 9'a kaç eklememiz gerekiyor? 1. 5, 4 daha 9, 1 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1. Öncelikle verilen toplananlarla eldeyi toplayacağız. Ardından verilmeyen toplananı bulacağız. 1, 8 daha 9, 1 daha 10. Cevap da 0. 10'un sıfırı. 10'un 0 olabilmesi için buraya 0 yazmamız gerekiyor. 0, 1 daha 1, 8 daha 9, 1 daha 10. 10'un sıfırı elde var 1, 5, 2 daha 7, 1 daha 8. 5 olabilmesi için 8'e kaç eklemem gerekiyor? 7 değil mi çocuklar? 15'in 5'i. 8 5'ten büyük olduğu için orada bir onluk var. 15'in 5'ini yazabiliriz. 7'yi yazdık. 15'in 5'i. Elde var 1. Devam edelim. 1, 1 daha 2. Bir de elde 3. Cevap 7. 7 olabilmesi için kaç yazmamız gerekiyor binler basamağına? 4. 4701. Diğer örneğe geçelim. Birler basamağı 4, 5. 4, 5 daha kaç eder? 9. 9 2'den büyük olduğu için yine onluk devreye giriyor. Kaç eklersek 12 eder? 3 eklersek 12 eder. 12'nin ikisi elde var 1. Onlar basamağını toplayalım.
1, 6 daha 7, bir de elde 8. Bakın çocuklar 8 7'den büyük. O zaman bu 7 17'nin 7'si değil mi? 8'e kaç eklersek 17 eder? 9. 17'nin 7'si elde var 1. Yüzler basamağını toplayalım. 8, 2 daha 10. Bir de elde vardı 11. Kaç eklersek 7 eder? Zaten toplamı 11 etti değil mi? O zaman bu 7 17'nin 7'si olacak. 6 eklersek 17'nin 7'si eder. 17'nin 7'si elde var 1. Binler basamağının eldesi 1, 1 daha 2. Bir de elde vardı 3. Cevap da 4 olduğuna göre 1 eklersek 4 eder. Birinci toplanan 1693. Bu kadar basit çocuklar. Diğer örneklerle devam edelim. Daha iyi pekiştireceksiniz. Birinci toplanan ve ikinci toplanan verilmiş. Üçüncü toplananı bulmamız isteniyor. Birler basamağı 6, 2. 6, 2 daha kaç eder? 8. Ama sonuç 6. Yani toplananlar sonuçtan büyük olduğu zaman onluk devreye giriyordu. 16'nın 6'sı demek bu değil mi çocuklar? 8'e kaç eklersek 16 eder? 8 eklersek 16 eder. 16'nın 6'sı elde var 1. 1, 1 daha 2, bir de elde 3. Cevabımız 1. Bakın 3 birden büyük. Yine onluk devreye giriyor. Buradaki 1 11'in 1'i. 11'in 1'i olabilmesi için kaç eklememiz lazım 3'e? 8. 11'in 1'i elde var 1. 5, 7 daha 12. Bir de elde 13. 7 olabilmesi için bu 7 de 17'nin 7'si. Zaten topladık 13 çıktı değil mi çocuklar? Burası 17 olacak sadece. 17'nin 7'si olabilmesi için de 4 eklememiz lazım. Elde var 1. Binler basamağını toplayalım. 4, 2 daha 6. Bir de elde 7. 8 olabilmesi için kaç eklemem gerekiyor? 1. Cevap 1488. Diğer örneğe geçelim. İkinci ve üçüncü toplanan verilmiş. Birinci toplanan isteniyor. 6, 0 daha 6 kaç eklersek 4 eder? Yani kaç eklersek 14 eder? Çünkü bu 14'ün 4'ü 6 4'ten büyük olduğu için 8 eklersek 14 eder. 14'ün 4'ü elde var 1. Onlar basamağını topluyoruz. 1, 5 daha 6. 1 daha 7. Bakın 7 birden büyük. Demek ki bu 11'in 1'i. Kaç eklersek 11 eder? 4. 11'in 1'i elde var 1. Yüzler basamağını toplayalım. 6, 9 daha 15. Bir de elde 16. Bakın zaten 16'nın 6'sı yazılmış. O zaman yüzler basamağı 0. 16'nın 6'sı elde var 1. Binler basamağını toplayalım. 2, 1 daha 3. Bir de elde vardı 4. Kaç eklersek 5 eder? 1 eklersek 5 eder. Cevap 1048. Son iki örneği de çözelim. Ardından dersimizi bitirelim. Son iki örnek. Birinci toplanan ve üçüncü toplanan verilmiş. İkinci toplanan isteniyor. 4, 2 daha kaç eder? 6. Toplam 5 verilmiş. Bu 15'in 5 olacak değil mi çocuklar? 6'ya kaç eklersek 15 eder? 9. 15'in 5'i elde var 1. Eldemizi unutmayalım. 5, 8 daha 13. Bir de elde vardı 14. Cevabımız 5. O zaman 15'e tamamlayacağız. 15'e tamamlamamız için onlar basamağına 1 yazıyoruz. 15'in 5'i elde var 1. 3, 8 daha 11.
Bir de elde vardı 12. Cevabımız 17'nin 7'si değil mi? Zaten 12 bulduk. Burası sadece 7 olamaz. 17'nin 7'sidir. 17'nin 7'si olabilmesi için kaç eklememiz lazım? 5, 8, 5 daha 13, 3 daha 6, bir de elde 17. 17'nin 7'si elde var 1. Binler basamağını toplayalım. 3, 2 daha 5, bir de elde 6, 9 olabilmesi için kaç eklemem lazım? 3. Cevap 3519. Son örneğe geçelim. Birinci toplananı bulmamız isteniyor. 8, 2 daha 10 ama cevabımız 2. 12'den büyük. O zaman burada onluk devreye giriyor. 2 ekleyeceğiz. 12'nin 2'si. Elde var 1. 1, 1 daha 2. Bir de elde vardı 3. Kaç eklersek 7 eder? 4. Yüzler basamağına geçelim. 5, 4 daha 9. Kaç eklersek 8 eder? Yani şunu söylemek istiyor. Kaç eklersek 18 eder? 9. 18'in 8'i elde var 1. 4, 2 daha 6. Bir de elde 7. Kaç eklersek 9 eder? 2. Cevap 2942. Evet çocuklar, bu dersimizde verilmeyen toplananları bulduk. Dersin sonunda test çözmeyi ihmal etmeyin. Diğer videolarda, diğer derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.